Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, şimdi şu soruyu soracağız kartlara. Kartlar Geleceği Söylüyor serisinin ikincisini çekeceğim şu an. Kartları üçe böleceğim. Kartlardan birini de seçmenizi isteyeceğim. Gelecek olarak bize neleri söyleyecek? Hangi dersleri almamız gerekiyor? Şöyle hemen kartları bölüyorum. Şu şöyle üçüncü kart. Ay, kusura bakmayın. Şöyle. Evet. 3 tane kart şöyle seçtim. Evet. Siz de bir tane kart seçin. Ben de şöyle bir düşüneyim. Evet, tamam, karar verdim. Başlıyoruz arkadaşlar. Birinci kartla başlıyoruz. Hayatında bulunduğun durumla gurur duyuyorsun. Gurur duyduğun bir aşamadasın. Hayatın her geçen gün daha da güzelleşecek. Güzellikler seni bulacak. Artık umutsuzluklara, negatiflere değil, pozitiflere odaklandığın bir hayat geliyor. Aşk üçgeni kalkmış, artık o yaşadığın acılar bitmiş. Eğer kafa karışıklığın veya üzüldüğün bir durum varsa artık bunlar geride kalmış. Yani artık böyle duygusal olarak daha dengede hissettiğin bir dönemdesin. Güzellikler ne seninle, hayalperest yanların artık tekrardan coşuyor. Hayatında birliktelik sahibi olduğun kişiyle gayet güzel bir bağ artık oluşturmaya başladın. Artık ilahi olan da sizin aşkınızı destekliyor. Yani ara ara umutsuz hissettiğin durumlar olabilir ama bu durumların içerisine artık çık yani. İçindeki ışığı gör, güzelliği gör, duygusallığa yönel. Artık bir mücadelede değilsin, artık barış ortamındasın, artık tetikte olmana gerek yok. Yani içindeki bu bütün duyguları, aklı, mantığı hepsini dengele. Yani rakiplerini artık yenmiş durumdasın. Yani daha fazla rahatla yani. Eğer bir ticari ortaklığın varsa veya olacaksa da bundan güzel bir gelir elde edeceksin. Gayet güzel olacak. Dalgalı yine duygusal bir yapım var. Bu su grubu olma ihtimali çok yüksek. Duygusallıktan bahsediyor. Gerçi toprak grubunun olup da yükseleninden dolayı da duygusal olabilecek burçlar var ama geçmişe özlem dönem dönem hissedebilirsin. Fakat dediğim gibi bu dalgalı olan hayatındaki bu dönem bitiyor. Artık çok cimri değilsin. Tutumlu, yani tutumlu olmaya çalış diyor biraz bu kart bize. Yine hayatında güzel olanaklar olacak, güzel şeylere sahip olacaksın. Hayatın için mücadele edip artık kariyerse buna yönelmen gerekiyor diyor.
Hayatındaki güzelliklere ve hayatına sahip olduğun şeylerle gurur duyacağın bir dönem gelecek diyor. Aynı bakış açısıyla olmana rağmen sana güzellikler gelecek. O yüzden umutsuz olma diyor. Ve başarısızlıklar değil, başarı sana gelecek diyor. Evet, birinci kart bu şekilde. İyilikler, güzellikler, pozitife odaklanma, ara ara geçmişe özlem olan bir gelecek yine var diyor bu kartlar. Şimdi gelelim ikinci karta. İkinci kartta da birazcık fazla seçmişim, bakalım. Diyor ki <clears throat> yani bazı üzüldüğün durumlar var, bunları arkaya atıyorsun diyor. Bunları düşünmek istemiyorsun ama bunları artık düşünmen lazım diyor. Yani bu durumları da kendi içerisinde düşün, arkaya atma, elindeki sahip olduğun şeylere iyi odaklan. Yani seçenek yapma durumun gelecekte çok fazla gözükmüyor. Daha çok stabil. Ama hayatında bazı karmaşalar, kavgalar, belki kaotik durumlar olabilir. Çok alıngan bir yapın yok. Umutsuz da değilsin. Çünkü hayatında her zaman bir çıkış yolu olduğunun farkındasın. İlahi olanla irtibatın güzel, kuvvetli. Kendi yolunu şu an çizebilecek bir gücün yok ama manevi olanla çok fazla irtibatın kuvvetli. Kendini hala daha yaşadığın sıkıntılara karşı sabredebilecek güce sahip hissediyorsun ama takıntı veya unutmak istediğin birisi var fakat unutamıyorsun. Rüyalarında her gördüğün bu kişi sana şunu söylüyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, <laughs> arkadan da ses geliyor. Yani bu rüya gördüğünüz kişi, takıntı yaptığınız kişi, böyle unutmaya çalışıyorsunuz ama unutamıyorsunuz. Bakın şu kartta da o geldi. Yani arkaya atma diyor. Yani bunlarla yüzleş diyor arkadaşlar. Yani kaderinizi şu an değiştirebilecek bir gücünüz yok. Fakat yeni bir başlangıç yapacak gücünüz de yok arkadaşlar. Mücadeleye devam edin. Bütün yükleri üzerinize yüklenmeyin arkadaşlar. Neşenizi, pozitifliğinizi biraz kaybedip depresif hissedebilirsiniz. Çünkü takıntılarınız var, üzüntüleriniz var ama bunlara çok fazla üzerine gitmeyin. Bir de arkaya atma, acılarınla yüzleş. Eğer acıların varsa, depresyondaysan biraz yazı yazabilirsin. Acılarını böyle tamamen unutma. Yaz bir deftere, sonra onu yakabilirsin. Ya da suya atabilirsin ya da suya anlatabilirsin. Yani mutlaka diyor bu acılarınla yüzleş, arkaya atma diyor. Hayat mücadeleni çok fazla kaybetmiş durumdasın. Kendi içinde dengede sağlamaya çalışıyorsun. Hayat mücadelene daha çok yoğunlaş. Hayal kırıklığı gibi bir durum yok. Gayet stabil devam ediyorsun ama kariyerine de çok fazla odaklanmıyorsun diyor. Depresyondan çık, biraz kariyerine odaklan. Kendi hayatın için mücadele ver diyor.
Şu an için dikkatler çok fazla senin üzerinde değil. Bir çocuk haberi, bir doğum haberi alma durumunda yok. Rakiplerin tarafından yani böyle mücadeleye girmişsin, rakiplerini yenmişsin diyor. Adil ve verici birisi tarafından yardıma sahip olabilirsin ama ilerilerde, yani gelecekte birisiyle çok güçlü bir bağın olacak diyor. Ve bu bağ ilahi olanı da desteklediği bir bağ olacak. O yüzden ikilemde kalabilirsin diyor. İkilem ve dalgalar yaşayabilirsin diyor. İlahi olanla bağını kuvvetli tutmanı tavsiye ederim. Bu kişiye haber uçurmak isteyebilirsin. Savaşıp onu kazanmak isteyebilirsin. Yani <clears throat> daha çok mantığın ağır basacak bu durumda diyor. Yani dini olanla geleneksel bağlarına birazcık bağlı değilsin. Biraz daha batı kültüründe sahip olabilirsin diyor. Zoraki gidişler, ayrılıklar olmayacak diyor. Fakat hani sonunda birleşir misiniz, evlenir misiniz, evlenmez misiniz? Bununla ilgili net bir şey söyleyemem diyor. Bu şekilde arkadaşlar, takıntılar, üzüntüler, unutmak istediğiniz bu kartlardan şunu aldım. Yani biraz daha depresyon durumu vardır arkadaşlar. Depresyonla ilgili de şöyle hemen kısaca bir şey söylemek istiyorum. Lütfen arkadaşlar, eğer bir acınız, üzüntünüz varsa bunu arkaya atmayın. Bunu düşünün arkadaşlar. Yüzleşin. Arkaya attığınızda çünkü bunlar daha büyük sorunlara dönüyor. Ya bunun da olmasını istemeyiz arkadaşlar. Şimdi üçüncü kart seçenlere bakalım. Çok güçlü hissetmediğin bir dönem geliyor olabilir. Ama alıngan da değilsin aynı anda. Çok fazla ilahi olanla veya meditasyonla veya manevi olanla çok fazla bağın yok yani. Kaderi de değiştirebilecek çok güce sahip değilsin. Çok <laughs> negatif şeyler geliyor arkadaşlar. Bu sefer de diyorsunuz ki bunu kim izler? Ama ne yapayım yani, kartlar bana bunu söylüyor. Yani çok fazla şans da sizden yana olmayabilir bir süre daha. Yani iç sezgilerinize yoğunlaştığınız bir dönem de değil. Yani ne içinizden gelen sesleri duyuyorsunuz, dinliyorsunuz ya da yani mücadelenin içinde gibisiniz. Böyle çok negatiflerin geldiği bir dönem ama kendi içinizde adaleti de sağlayacaksınız arkadaşlar. Ve Allah'a şükür ya, birazcık olumlu şeyler çıkmaya başladı. Olumlu olumsuz özellikleriniz olsa da üzerinize düşen her şeyi yaptınız. Geleneklerinize daha çok bağlı olduğunuz, daha çok doğulu kültürlere sahip bir enerji aldım şu an şu karttan.
Bazı sıkıntılar ve çıkmazlarda hissettiğiniz durum olabilir ama bakın karta iyi bakın. Bu iplerden rahat da çıkabilecek durumdasınız. Yani sizin büyüttüğünüz kadar büyük dertleriniz yok arkadaşlar. Yani devam ediyorum. Fevri çıkışlarınız yok. Tamamen sakin ve stabilsiniz arkadaşlar. Şımarık da değilsiniz arkadaşlar. Kutlama veya evlilik gibi durumlar bu süre içerisinde çevrenizde çok olmayabilir arkadaşlar. Rahatınıza düşkün de değilsiniz arkadaşlar. Bağımlılıklarınız da çok aslında kendi içinizde yok. Birine bir mesaj atma durumunuz da yok. Daha çok mantığınızın ağır bastığı bir dönemdesiniz. Aynen bu da mantık kartıdır arkadaşlar. Hayatınız stabil arkadaşlar. İnsanlar tarafından sözü dinlenir bir yapınız da var. Çünkü adaletli dedi ya hani şurada adaletli ve üzerinize düşeni yapan birisiniz. Şu an için bir birlikteliğiniz, bir sevgili durumu veya bir ilişki durumu olmayabilir arkadaşlar. Ama savaşmaya devam et diyor. Devam edersen güzel bir birlikteliğe sahip olabilirsin diyor. Ve iç sezgilerine güven, iç sezgilerini dinle diyor arkadaşlar. Kartlar bu şekilde söylüyor. Üçüncü karttan bayağı negatif enerji aldım arkadaşlar. Bayağı bayağı negatif enerji aldım ama şöyle bir genel olarak bakacak olursam yani çok fazla zincirleri de olmayan birisi bu. Şımarık da değil, olgun. İşte biraz daha iç sezgilerine yoğunlaş diyor. Biraz kendini dinle diyor. Bu hani çıkmazlarda hissettiğin durumlardan da çıkabilirsin aslında. Bunlardan kurtulabilecek durumdasın diyor. Ama yani böyle yeni bir şans, işte bir anda böyle hayatın sana gülmesi gibi ya da kaderini değiştir. Yani kendi hayatı var arkadaşlar fakat bu kendi konforundan çıkmayan birisi. Yani uzun lafın kısası bunu bu şekilde ifade edebilirim. Üçüncü kart da bu şekildeydi. Kendine dikkat et, kanalıma abone ol, videolarımı beğen ve kalp bırak. Sağlıcakla kal.